Seninle konuşacak iki çift lafımız var.
Bu ne densizlik? Ne oluyor?
Efendim durdurmaya çalıştım ama başaramadım. Beyefendi hemen girdi içeri.
Dingo'nun ahırı mı burası be? Bu ne cüret? Güvenliği çağır.
Tamam efendim.
Asıl sendeki ne cüret bir adam? Ha? Hiç mi utanman yok senin? Hiç mi vicdanın yok? Ya çocuğunla uğraştın yetmedi, bizle uğraştın. Hayır bizle uğraştın da yetmedi, şimdi bütün bir mahalleliyle uğraşıyorsun. Yahu bir de baksan koskoca Asaf Avcı. Arkadaş ne istiyorsun sen o fakir, fukara, gariban insanlardan? Onların ekmeğiyle oynamak ne demek? Belediyeden zabıta yollatıp ekmeklerine taş koymak nasıl bir vicdansızlıktır arkadaş yahu?
Bana bak mantıcı. Kendine gel, ayağını denk al.
Abi.
Sen kimsin bir adam? Sonuçta gideceğimiz yer aynı kara toprak. Sen bana had bildirecek adam mısın?
Celal Bey ne olur bir sakin olun siz de bir durun.
Gülriz Hanım, bakın bu adam öyle sizin bildiğiniz gibi bir adam değil. Bu adam kötü, kalbi taş bağlamış, kendi oğlunu kendinden soğutmuş bir adam.
Ateş geri dönecek. Dönmezse bulunduğu yer yakılıp yıkılacak. Ve bunu da ben değil, ateş yapacak. Ona sahip çıkmaktan vazgeç yoksa...
Yazık. Gerçekten yazık sana ya. Sen iflah olmazsın. Senin kalbini öfke bürümüş. Taş kesmiş her yerini. Yazıklar olsun. Yuh ulan senin insanlığına.
Götürün şu herifi buradan.
Asaf Avcı, bak o mahalleden bir kişinin saçının teline zarar gelsin, karşında beni bulursun, haberin olsun. Söylemedi deme Asaf Avcı.
Lütfen zorluk çıkartmayın.
Tamam.
Asaf Bey, memur beyler sizi soruyor.
Asaf Avcı siz misiniz?
Evet benim.
Vergi kaçırma suçundan hakkınızda ihbar var. Evinizde inceleme yapacağız. Siz de bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
<laughs> Ne münasebet. Ne münasebet. Bakın bu büyük bir yanlış anlama. Ben bu ülkede vergi rekortmenleri listesine girmiş bir adamım. Bu mutlaka büyük bir yanlış anlama. Öyle değil mi arkadaşlar?
Onu emniyettekilerle görüşürsünüz Asaf Bey. Asaf Bey'e yardımcı olun.
Gerek yok. Ben kendim giderim. Mantıcı, bunun hesabını vereceksin.
Ey koca Allah'ım. Hikmetinden sual olunmayacağını bir kere daha ne güzel gösterdin bana. Şükürler olsun. Asaf Avcı. Alma mazlumun ağını çıkar aheste aheste demişler işte. Hayırdır inşallah.
Hayırdır?
Demir. Ben de sana bakıyordum.
Beraber misiniz?
Sana ne lan?
Yalnız kalmış diye.
Yalnızlık ömür boyu oğlum, yürü.
Tamam.
Oğlum yürü.
Demir, Demir.
Hadi lan.
Demir. Demir. Dur. Ne yapıyorsun ya? Dur. Hah. Bıraksana ya. Kızın kısmetini niye kapatıyorsun sen?
Onun kısmeti yok şu an benimle.
Vay. <laughs> Sahiplenmeye başlamışız falan.
Sen bir gelsene şöyle. Gel gel gel.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ekti seni yine değil mi?
Tuvalete gitti.
Hı hı. Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Onu oraya kilitledim çünkü.
Pardon? Ne yaptın?
Kilitledim. Çünkü bir yere kaçmasını istemiyorum.
Hödüğüm, ayıyım, davarım. Bunların hepsi benim. Ama asıl dert bu değil.
Neymiş asıl dert?
Senin gelgitlerin.
Duyduklarından, gördüklerinden sonra hesap sorarsın diye düşünmüştüm.
Ateş, ben ne bir şey gördüm ne de duydum. Üstüne vazife olmayan işlere karışma.
Bu defa beni dinleyeceksin Ayşen.
Ya ben senin neyini dinleyeceğim? Ha? Her yerde karşıma çıkıyorsun Ateş, yeter artık.
Ayşen ben seni düşünüyorum.
Sen beni düşünmüyorsun. Sen kendini düşünüyorsun. Çatı katını kurtarmak için yapmadığınız şebeklik kalmadı ya. Sakın beni de o oyuna dahil etme.
Gel git. Ben anlayamadım Demir. Sen şunu biraz daha açsana.
Açayım. Düğün alayı gibi. İki ileri bir geri bana sekip duruyorsun, hayırdır?
Sana. Yuh.
Ya bırak bu yuhları falan ya. Sevda ne ayak onu soruyorum ben sana. Ha? Kız geldiğinden beri taktın kıza. Ne söylese laf yapıştırıyorsun, bozuyorsun. Ne yapsa çelme atıyorsun. Hayır anlamadım ki. Yani sen bana mı yürüyorsun?
Tamam bizi boş ver. Tamam bırak, unut. Çatı katı falan umurumda değil. Ya daha şimdiden bu herif seni aldatmaya başladı Ayşen. Kanıtım var diyorum, buna rağmen gidip o herifle bana inat evlenecek misin şimdi?
Ne diyorsun be sen manyak?
Ya bırak bu manyakları falan ya. Bırak yapma yani. Daha demin sahiplenmişsin kızı diyorsun bana. Ha? Kıskandırma ayakları yapıyorsun, kıskanmalar falan filan. Ne oluyor kızım?
Ya sen ne kadar utanmaz arlanmaz bir adammışsın. Aynı evde yaşadığın ev...
Geç bunları anam babam, geç bunları. Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Sen benim ne bildiğimi gayet iyi biliyorsun Yasemin.
Gece gece seninle mi uğraşacağım ben? Zaten canım burnumda.
Çatı katında yaşamak için ateşle sahte evlilik yaptığını biliyorum.
Sahte evlilik mi?
Hı hı. Duydum sizi Yasemin. Sadece duymakla da kalmadım. O sahte damga bile vurulmayan evlilik cüzdanınızı gördüm. Yani ben biliyorum.
Bittik biz. Neredesin Ateş?
Ne inadından bahsediyorsun sen? Ateş, benim de bir kalbim var. Belki de sevmişimdir ben Ömer'i.
Sevemezsin. İçinde biri varken o kalple Ömer'i sevemezsin Ayşen.
Demir neredesin lan? Lan! Lan! Allah cezası yüzme bilmiyor musun sen?
Ben seninliyim ben! Ulan senin hayatını söndürürüm ben. Sen kimsin lan? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Ömer! Ya Allah! Gel şuraya! Allah beni niye çekiyorsun? Manyak mısın oğlum sen?
Lan manyak, sen beni niye itiyorsun?
Ömer!
Bırak!
Yalanlarını insanlar daha fazla duymasın diye.
Asıl yalancı sizsiniz siz.
Dur, dur!
Seninle evde hesaplaşacağız, yürü.
Dokunma lan kıza!
Yeter! Ömer yeter!
Burada kalmayacak lan.
Ateş!
Ne oluyor orada? Nerede istersem orada kalacak. Sen hiç merak etme.
Ömer yeter yürü.
Bırak!
Ateş! Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum burada?
Yok bir şey Demir.
Nasıl yok bir şey ya? Sen de dur, nereye gidiyorsun?
Gördü Ayşe'yi çekiştirdi.
Gördüm, ben de gördüm. Ömer'le burun buruna. Ne yapıyorsun oğlum sen, her şeyin içine ettin.
Ben sana ne diyorum ya? Ama bunun hesabını sonra soracağım sana. Duydun mu? Kalk düş önüme gidiyoruz. Düş!
Ya gerçek aşksan?